Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber iki bin yirmi üç model Fiat Egea Launch arabamızı hep beraber detaylı bir şekilde yakıt tüketimi hakkında biraz konuşacağız. Kampanyaları vesaire her şeyi anlattım. Detaylı bir şekilde video çektik, bilgilendirme yaptık. Çoğu videomda arkadaşlar çoğu bilgiler mevcut. Artık teker teker böyle iç dizaynı, yakıt tüketimi tavsiye eder miyiz? Yakıt performansı, yol performansı, viraj performansı, yol tutuşu nasıl? Bunlara değineceğim. Arkadaşlar kanalımız yeni oluşumlu bir kanal. E, abone sayımız düşük. Desteklerinizi bekliyoruz. Güzel videolar yapacağız. Bu arabaya işte Fiat e, Egea sever, severler için bu arabanın e, ekstra modifiyesi, aksesuarlarının takılımı vesaire olacak. Bilgilendirmeler olacak. E, bu arabayı almak isteyen arkadaşlar için güzel konseptli videolar olacak. Yani bu tam sizin aradığınız bir kanal. Ben de sizden biriyim. Abonelikler benim için değerli arkadaşlar. E, desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkadaşlar arabamız e, kampanyalarını vesaire değindim ben zaten. Gene de ufak bir özet geçeyim. sekiz yüz bin lira demiştim fakat bu artık sona erdi arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Sona erdi dediğim her farklı farklı servisler farklı farklı kampanyalar çıkartıyor. Bazı arkadaşların anlamadığı nokta bu. Şimdi Mersin'de arkadaşlar bir Fiat servisi bir üç Easy Multijet Fiat Egea'yı sekiz yüz elli üç bin T L kampanyalı fiyatıyla satışa sunmuş. Bilginiz olsun, bu yeni bir haber. Ee, yani ben sekiz yüz bin T L bir dört Easy Sedan arabasının satıldığını söyledim. Bana bazı arkadaşlar yok nasıl olur işte fiyat listesinde böyle gibi bir durum söz konusu bile değil denildi bana. Ama arkadaşlar araştırmadan bilmeden yorum yapmayın bence. Çünkü mevcut var, bazı yetkili fiyat servisleri veya fiyat e, alım satım yetkili kuruluşlar, kurumlar bunları yapıyor arkadaşlar ve e, sekiz yüz elli üç bin lira bir üç Easy Sedan Fiat Egea arkadaşlar Otokoç Mersin Fiat şubesinde. E, ben iki gün önce gördüm. Videoyu çektiğim tarihte yirmi dokuz Ağustos. Bilginiz olsun, iki gün önce ben bu haberi okudum, gördüm ve aradığımda evet böyle bir şeyin olduğunu bana söylediler. Bilginiz olsun, almak isteyen arkadaşlar arayıp ulaşabilirler. E, hatta ben o Mersin değil de farklı bir ilde olabilir. Ben onun yorumlar kısmında belirteyim arkadaşlar ama Otokoç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tam ili unutmuş olabilirim. Mersin diye hatırlıyorum ama yanlış olmasın. Yanlış bilgi vermeyelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz araba iki bin yirmi üç model Launch paket Fiat Egea arabası. Ben bunu tanıtımlarda kullandım. Bazı arkadaşlar demiş işte yok tanıtımlarda kullanıyorsun bu araba Launch paket, senin söylediğin araba sekiz yüz bin lira. Easy paket, evet biliyorum arkadaşlar, zaten her videomda da bunu belirtiyorum. Easy ve Launch'ın farklı olduğunu, fiyat farklarının olduğunu. Ben bunu tavsiye ediyorum. Launch alacaksanız Launch alın diye. Zaten çoğu videomda ben bunu detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yani bir on dakikalık videonun mutlaka bir otuz saniyesini evet benim arabam Launch iki bin yirmi üç model diye belirtiyorum arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, nasip kısmet olursa bir dört Easy Sedan'da çıkarttık. Bir iki hafta içerisinde elimizde olacak. Aksesuarlarını taktırıp arkadaşlar bunun da, o arabanın da bir tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Yakıt tüketimine değineceğim ben. bir dört Easy hakkında bahsedeceğim. bir dört Easy Launch e, Urban. Ben çünkü bir dört Urban'a bindim. bir dört Launch ve bir dört Easy'ye de bindim. Bu arabanın yakıt tüketimi arkadaşlar rodajda olduğum için ve Launch paket olduğu için on litre şehir içi bir iki üçüncü viteslerdeyken yakan yakıt litre değeri bu arabanın. Bu araba şu an iki bin dört yüz iki bin beş yüz kilometre bandında bir kilometresine sahip. Ee, yakıt tüketimi yüksek. Neden yüksek? İşte bir iki üçte çok gidip geldiğim için ve araba daha hala açmadığı için motoru, henüz motoru açmadığı için arkadaşlar bu arabanın yakıt litre ortalaması on litre diyebilirim. Fakat e, şehir içinde gene elli altmış yetmiş kilometre mesafelerde kullandığınız zaman bu aracın yakıt litre performans değeri e, yani yedi litre, yedi buçuk litre, sekiz litrelere kadar geriliyor. Hatta uzun yol mesafesinde bu arabayı kullandığınız zaman yüz elli, iki yüz, üç yüz kilometre bandına beş altı litrelere kadar düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada şunu söyleyeyim ben sizlere. Ee, kamera biraz kötü olabilir. Onu da inşallah en kısa sürede halletmeye çalışacağım. Biraz titriyor, merceği bozuk. Kalitesi de bir tık kötü olabilir. Haberiniz olsun. Şimdi bazı arkadaşlar demiş işten çok video çekmiyorsun, işten de video çeksen güzel olur. Arkadaşlar yakıt litre değerlerini söyledim. Yani uzun yolda beş altı, altı buçuk e, basmazsanız eğer. Bastığınız zaman uzun yolda altı litrenin üstüne çıkar. E, ama dediğim gibi ben bu arabayla iki yüz kilometre hızla gittim. E, takribi olarak da bir beş dakika sürdüm. O beş dakikalık süre zarfında yedi buçuk sekiz litre yaktığını gördüm ben. E, iki yüze giderken ki değerini söylüyorum sizlere. Ben şaşırmıştım çünkü iki yüze çok daha yüksek bir e, litre yakar diye düşünüyordum ama bir tık daha az yaktığını söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Şimdi arabanın içten görüntüsünü bazı arkadaşlar demiş çekmiyorsun, işte olmuyor böyle, tanıtım dediğin dıştan olmaz. Arkadaşlar E, ben dışını çok beğendiğim için dıştan sürekli çekimler yapıyorum. İçini de sizlere böyle gösterebilirim. Araba launch paketi olduğu için e, direksiyon simidimiz uygulaması mevcut değil. Arka tarafta da bir cam filmimiz var. Bunlar fabrikasyon cam filmimiz mevcut arkadaşlar bunlarda. Şimdi arka tarafa değinecek olursak ben arabanın görselini anlatıyorum. Niyeyse bu videoda pek konuşamadım. Onu söyleyelim. Arka tarafın görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Ee, bence Fiat Egea'nın launch paketi gerçekten güzel. Ee, alınabilecek, tavsiye edilebilecek bir araba. Paket içeriği olsun, makyajlı kasası olsun. Ee, gerçekten bu araba hoş ve güzel bir araba arkadaşlar. Ee, ben bu arabayı severek ve memnun olarak kullanıyorum. Özellikleri beni cezbediyor. Vermiş olduğum e, fiyat şimdi vermiş olduğum, ben aldığımda fiyat bir tık daha uygundu ve şu an biraz daha yükselmeye başladı ve hala da yükseliyor. Örnek verirsek bu arabanın G C R paketli fiyatı bir milyon iki yüz bin lira. E, ekstra zaten oraya gittim işte kasko sigorta bizden olacak e, gibi söylemler oluyor. Fiat servisinin sizlere kaskoyu sigortayı bizden e, yapılacak diye bir söylem oluyor ve bunu girdiğiniz zaman da ekstra tabii ki de orada yaptırmış olduğunuzda sigorta biraz daha yüksek çıkabilir. bir milyon iki yüz elli bin liraya falan tekabül eder. Onun haricinde de biliyorsunuz bunun e, seramik kaplaması vesaire bunun yapılması gerekiyor. Bu kadar para verip de seramik kaplama yapmadan da olmaz tabii ki de. E, mesela bu arabada üç tarafında kaput, tavan, bagajda P P F kaplama var. Kapılarda yok. Ben yaptırmak için gittim. seksen bin lira gibi bir fiyat verdiler bana. Bakın bagaj üstü, kaput ve tavanda P P F kaplı olmasına rağmen gittiğim halde buna rağmen seksen bin lira gibi bir fiyat verildi bana. Ben de yaptırmadım. Sanki ben bu arabayı sattıktan satarken veya e, arabanın sahibi bu kadar kazanmıyor ki. Yani nasıl P P F kaplama seksen yüz bin lira gibi fiyatlara tekabül ediyor. Şöyle söylendi, altmış kırk bin liralık paketler de vardı. üç sene sonra iki sene sonra gelip tekrardan yenileyeceksiniz dendi. Ben de kızdım. kırk bin lira altmış bin lira para verip iki sene sonra gelip niye P P F yenileteyim? Boştan yere para dedim. seksen bin yüz binlik olanı var dediler. Onlar da beş sene yedi sene gibi bir rakam söylediler. Yanlış olmasın. Ben de yaptırmadım arkadaşlar. Dediğim gibi sadece orada var. Seramik kaplama olmazsa olmaz. Seramik kaplama da gerçekten can kurtarıyor. Ben bu arabayı ilk satın aldığımdan bir ay sonra e, ormanlık bir yola girdim ve ormanlık yolda bu arabanın sağ tarafını şuraya hafif böyle çalılar çizdi. Tam şurayı şöyle arkadaşlar. E, ben çok hafif yani böyle kılcal belli olmayacak derecede. Ben de kızdım, dedim nasıl olur bu kadar sıfır araba aldık bir ay içinde nasıl vururuz gibisinden bir söylemim oldu. E, yetkili servise bayiye götürdüm ve arabayı orada e, seramik kaplı olduğu için hemen böyle bir pasta cilayla geçiriverdiler onu. Hemen zaten suyla sildiler bir bezde pasta cila, tamam, tekrardan yüzeyine bir seramik kaplama uygulandı.
Ona değiniyordum ben. Bakın şimdi çizikler mesela örnek veriyorum. Çizik seramik kaplamada olmuyor, olursa da yüzeysel oluyor. Ee, onu götürebiliyorsunuz. Mesela burada P P F olsaydı bu sorun olmazdı. Bakın şurada e, bir taş izi var. Taş, ben denizdeyken bir araba buna taş fırlatmış park halindeyken. E, değmiş desem değmez. Taş değmiş buraya veya ben e, bilmediğim bir yerde de olmuş olabilir. Buraya bir rötuş lazım. E, yani demem o ki P P F kaplı olmadan olmuyor araba. Sıfır araba özellikle. Ama P P F kaplama fiyatları da çok yüksek. Konumuz biraz dağıldı ama e, bir milyon iki yüz elli bin lira gibi bir rakam söyledik. P P F kaplı olmadan olmadığını söyledik. Arabamız bu şekilde. Görsel açıdan güzel, temiz, rahat, e, performanslı bir araba. yüz beygir arkadaşlar bu araba. bir dört atmosferi kesinlikle gitmiyor, uçmuyor, kaçmıyor. E, yolda bırakıyor, vites düşüyor. Öyle bir söylem yok kesinlikle arkadaşlar. E, arabayı ilk aldığınız zaman motor sağır kalmasın. Arabayı bassın, basabildiğiniz kadar açın. E, kanalımda da zaten Fiat yetkili servisin bana söylemiş olduğu bir söylem var. Basabildiğin kadar bas kardeşim, bir problem olursa zaten üç beş sene içerisinde bunun motor, mekanik, kaporta her şeyinin garantisi mevcut. Yani sıfırdan motoruyla takarlar bir sıkıntı olduğunda gibi bir söylem oldu. Bilginiz olsun. Yani arabayı aldığınızda korkmayın. E, ben bu arabayı aldığımda işte bir şey olmasın, aman şöyle olsun böyle olsun dedim. Fazla bastırmadım ben bu arabaya. Ama şunu fark ettim, bir sefer sonra da araba git, sanki böyle bir tık kalıyor gibi geldi bana. İlk aldığımda farklı bir bir dört Egea'ya bindiğimde farklı bir performans alıyorum. Bunda farklı bir performans alıyordum. Ee, sonrasında motorunda bir debriyaj sesi geldi bu arabanın. Ben bu arabayı götüreyim dedim. Bilen bilir. Birinci viteste, ikinci viteste debriyaj geldik. Ee, şimdi tavsiye eder miyim buna değineyim arkadaşlar. Evet, ben bu arabayı kesinlikle tavsiye ederim. Ee, arkadaşlar araba güzel bir araba, hoş bir araba. Ailevi kullanışlar için bence gayet yeterli. Ee, sizi farklı bir şey aratmayacak. Ben bunu aldım da pişmanım da işte şöyle böyle kesinlikle düşünmezsiniz. Ee, düşündürtmez sizi. Çünkü bir yere gittiğiniz zaman kesinlikle arka tarafa çok rahat bir şekilde üç dört kişi oturur. Ee, özellikleri olsun. Cruise Control, Android Auto, Apple CarPlay. Şu görmüş olduğunuz ortadaki ekran arkadaşlar, iki kişi aynı anda telefonuyla bağlanabiliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Çoğu zaten e, lüks dediğimiz arabalarda bile olmayan özellikler. Ne bileyim bu krom detaylar, piyano bilek detaylar, ön göğüslük bu arada komple deri arkadaşlar. Plastik gibi duruyor ama deri. Ben geçen gün e, uğraştım silerken fark. Ben arabayı aldım altı aydır ben bunu plastik sanıyordum. Meğersem deriymiş. E, bunu da anlatayım. Bir gün denize gittim, arabayı bıraktık arkadaşlar sahil kenarında ve o göğüslüğün hafif böyle sıcaktan böyle hafif şiştiğini fark ettim.
Ben bunu o zaman dedim Allah Allah nasıl böyle olur? O günden sonra anladım ve bu anladığımda bir, bir ay falan oluyor. yedi aydır sekiz aydır ben bunun deri olduğunu bilmiyordum. Ee, meğersem deriymiş şu ön göğüslük. Acayip bir şey yani, plastik gibi duruyor ama deriymiş. Bu nasıl anlamadım bilmiyorum. Pek elimi oraya sürtmedim, belki ondandır. Çünkü kapı içleri de şey gibi duruyor. Deri gibi süs verilmiş. Ama kapı içleri plastik arkadaşlar. Şurası kumaş, e, kapı içi plastik, krom detaylar ve şu acayip olan şey bunun içi de deri. Şu, şu kısım deri arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Direksiyon simidimiz deri, vites topuzu deri, göğüslükleri, kapı içine sadece o gösterdiğim yer deri. Onun haricinde koltuklarda maalesef deri, e, bir aksam bulunmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle şurada benim bir iz varmış gibi bir şey geldi ama ona baktık. Ee, sormak istediğiniz şeyler varsa bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben yavaş yavaş böyle farklı aklıma gelen şeylerden değineyim. İç aksamı olarak arkadaşlar, ee, bu arabayı tavsiye ederim. Ee, üç dört kişi rahat bir şekilde arka tarafta rahatlıkla oturabilirsiniz. Bunun kesinlikle garantisini verebilirim. Ü-, arka tarafta, ön tarafta iki kişi, yani beş altı kişiyi rahat rahat alıyor. Çünkü siz Tofaş'a da farklı arabalarda küçümsemek gibi değil. Sadece küçük olduğu için örnek veriyorum. Binebilirsiniz. Bende bir de Renaultclio var. Ee, ben o arabaya da beş kişi biniyorum ama ben rahat edemiyorum yani. Rahat sıkış tepiş gidiyorsunuz ama bu arabada öyle bir şey yok. beş altı kişi rahatlıkla biner ve gider. Ee, herhangi bir rahatsızlık durumu da söz konusu olmaz arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. İç aksamında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi klima detayları ön tarafta mevcut. Yakından çekmiyorum, uzaktan alıyorum ki görün rahat bir şekilde. Bazı arkadaşlar oradan çekiyor, direkt yakınlaştırıyor, uzaklaştırıyor, anlaşılmıyor. Bu arabada start stop mevcut. Ee, direksiyon simidi ve direksiyon, e, haznesi arkadaşlar, e, sportif olarak tasarlanmış. Daha önceki Fiat logolarında iki bin yirmi bir ve öncesinde Fiat, e, direksiyonu bir tık daha farklı arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Ben iki bin on altı model Launch'ta kullanmıştım. bir altı dizel yüz otuz beygir. Ee, onun da farklı tasarımları vardı ama gerçekten bir altı motorlar arkadaşlar çok daha farklı gidiyor. Kesinlikle bastığınız zaman hızlı bir şekilde yüz altmış yüz sekseni görüyorsunuz. Zaten bir altı dizel bir araba, Fiat Egea'nın korkulacak bir araba. B M W falan çok rahatlıkla kafa tutar. Kasası hafif, kendi de hızlı gittiği için, tork değeri yüksek olduğu için hızlanma çok seri bir şekilde oluyor. Ee, ve V S'lerde de ani hızlanmalarda da seri bir şekilde rakibin veya kapıştığınız kişinin hızlı bir şekilde önüne geçiyorsunuz ama bir dört Egea'da bunu hızlı bir şekilde yakalayamayabilirsiniz. Şimdi bir dört Egea'da da şöyle bir olay var. Başlangıçta biraz geç hızlanıyor havası var fakat sonradan ben bu arabayı beşinci vites altıncı viteste kullandım, çok seri bir şekilde hızlanıyor. Ben de bunu fark ettim.
e, bunun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. beşinci vitesten sonra Fiat Egea ve bu e, bir nokta dört Egea'larda devre aldırma muhabbetini biliyorsunuzdur umarım. Devre aldırdığınız zaman araba gerçekten çok seri bir şekilde hızlanıyor ve seri bir şekilde gidiyor. Örneğin sollama yaparken bu arabayı altmışta giderken dördüncü viteste birini sollarsanız zor olur. üçe çekip altmışta sollayacaksınız. Ee, bunu bilmeniz, hissetmeniz gerekiyor. Baştan ben de pek bilmiyordum, önemsemiyordum. Ya işte gitmiyor falan gibisinden çok muhabbetler vardı. Evet, bu araba basıncı biraz yakıyor. O yakışta e, ben bu arabayı rodajlı olduğu diye tahmin ediyorum. Daha henüz şeyinden çıkmadı bu araba. Çünkü ben bu arabayı çok fazla kullanmıyorum. E, işte sağa tatile giderim, sola ge- geçer ormana giderim, ne bileyim e, mangal yapmak için, denize girmek için gittiğim yerlerde kullanırım ve araba şu an iki bin dört yüz yirmi beş kilometre. E, kilometre değeri çok düşük ve bu arabanın motoru henüz de açık değil. Çünkü uzun mesafelerde bu arabayla bastıramadım. Şöyle dolu dolu bir bastırıp gidemedim. Bu yüzden yakıt litre değeri de yüksek gibi geliyor. Ama farklı yorumlarda görmüş olduğum yakıt litre değeri çok daha düşük. Onu söyleyebilirim. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.